Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baran ve bu BARAN_MT kanalı. Bugün sizlerle beraber aşamalı kasacağız. Az önce kayıttaydım, şey yaptım. Bu arada iyi bayramlar dilerim. Şimdi çok kötü oynayacağım kesin ya. Üf. Neyse. Biraz hasta oldum galiba. Ya da üşüttük diyelim. Aga tutsanıza topu. Dediğim gibi çok kötü oynuyor. Bunlar beni delirtecek arkadaşlar ya. Neyse, nasılsınız? İyi misiniz? Hayatınız nasıl geçiyor? Bu arada beni arkadaşlık eklemek isteyenler ID'yi vereceğim. İstediğiniz yani istek atın arkadaşlar. Ben kabul ederim. Söz veriyorum. Bazılarını görmeyebilirim. Çünkü fazla yorumlara bakmıyorum. Bazen yani arada sırada. Güzel oynadım. İlk kez güzel Colt oynadım arkadaşlar. Hayır. Ay şomaz mı? Neyse. Mortis kaleyi koru lütfen. Korudu. At takla çağın. Vardı bu annem telefonu üzerinden çekiliyor video. Kendi telefonum biraz kötü olabilir. Yine gol yedik. Burada bunu seçmek hiç güzel bir fikir değildi diyecektim. Gol attı. Ultim dolu değil. Benim şu duvarı kırmam lazım ya. Birader tut onu.
Hayır. Arkadaşlar ilk maçımızı kaybettik ama pes etmek yok. Bugün altın 3'e varmaya çalışacağız. Konuşmayı unuttum. <coughs> Arkadaşlar biraz boğazım kötü. O yüzden sesim kısık gelebiliyor olabilir veya kötü geliyor olabilir. Ya da videonun kalitesi düşüktür. Her şey olabilir. Sigma Brawl serime bu arada devam edeceğim. Yani annem telefonuna gizlice indirip oynayacağım diyebiliriz. Neyse, yeni maç başladı. İnşallah kazanırız. Takım arkadaşlarım sizce nasıl? Yani güzel diyenler şey yapsın. Yani arkadaşlar like istemiyorum. Ama atmıyorsunuz. Abone de olmuyorsunuz. Neden olmuyorsunuz? Çünkü videolar kaliteli değil. Güzel videolar yapamıyorum. Edit yapamıyorum. Yani bana 50 abone, yani 50 abone olmama yardım edin. Ben size canlı yayın açacağım. Hatta Supercell Creator olmak için de uğraşacağım. Size çok güzel çekişlerim olacak. Çekiliş dediğimde herkese vereceğim. Yani tek bir kişiye verince haksızlık oluyor bence. Nasıl mı haksızlık oluyor? Şöyle tek bir şey veriyoruz. Diğerlerinin gözü kalıyor. Onun gibi bir şey. Aa, kazandık. Şu an gelmek isteyen gelsin. Kabul atsam kabul eder mi acaba? Ama ne yapacağım? Tek başıma oynayayım. Bu arada aşamalı kasmama yardım etmek isteyen herkes gelsin diyecektim. Gelemesin. Yani gelebilirse. Yani gelsin. <coughs> Biraz üşütmüşüm arkadaşlar. Biraz. Bugün biraz bir Diamond'da falan kasmayı deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi ilk kez Colt oynuyorum ve hiç çalışmıyorum. Hay Allah belanı vermeye. Burnum aktığı zaman oyun hareket etmezsem demek ki burnum akıyordur. Aktı.
Sildim. Emin miyim? Evet. <laughs> Bu arada arkadaşlar like falan istemiyorum diyorum ama gerçekten like falan atmıyorsunuz. Ve gerçekten beni üzüyorsunuz. Yani aslında üzülmüyorum. Hani bazı YouTuber'lar vardır ya, onlar gibi davranmak istemiyorum ben. Yani çok kötü bir şey sürekli like, like atın, like atın, like atın diye insanları zorlamak çok kötü. Yani insanları zorlamayacaksın bu hayatta. Herkes istediğini yapar. Bu arada Colt oynamayı öğretecek biri varsa bana yardım edebilir mi? Küçük bir öğrenmem lazım. Adamla oto sıkıyorum. Kaç kaç lütfen. Evet arkadaşlar, yine kaybettik. Olsun, pes etmek tabii ki de yok. Bu arada yeni kulüp açtım. Gelmek isteyen tüm takipçileri açık. Yani şurada 20.000 yazıyor ama hadi düşürelim. Bazen diyeceksiniz neden konuşmadın abi? Arkadaşlar ben bazen oyun oynarken konuşamıyorum. Sadece videolarda böyle falan alışkanlık. Oo, daha ben videoyu editleyeceğim de. Dedim ki içimden adam acaba karakter mi seçmeyecek? Bittik. Dedim de adamda Brawl Pass bende de var. Allah Allah, ama bu sezon değil.
Hani Surge'e bir kostüm gelmişti ya. Şövalye mi? Ne şövalyesiydi? Kızıl şövalye işte. O var. Bir de Emz'inki var. Niye kullanmıyorsun? Yani sevmiyorum yani. Gösteriş oluyor. Bence ama. Yani şu an kullandığım kostüm de aslında. İşte. Adam köşeye sıkıştı. Abi. Aa, aksesuarı niye basmadım? Gol yedik. Yine kaybedeceğiz gibi hissediyorum. Bu arada telefondan oynuyorum. Aslında bilgisayardan oynayan bir oyuncuyum. Nasıl oynuyorsun diyenler, onunla ayrı bir video çekebilirim. Bir sürü video atabilirim şu an. Çünkü biliyorsunuz ki tatile girdik. Bayramınız kutlu olsun. Hayırlı olsun. Mutlu olsun. Diyecek bir şey bulamadım. Neyse. Arkadaşlar. <coughs> Adam geliyor. Keşke şu an bir arkadaşım oyunda olsaydı da. Onu ne güzel kasardık. Ya bir de şu karakterleri artık seviye ya. Bu bende yok. Yok işte, olmayan karakterleri koyuyorlar. Ya ben neden oynamayı kalmadım ya. Spike bir de güçlenmiş. Biliyorsunuz bu beleş verilen. Bu da bir gösteriş oluyor biliyorum. Ama yani karakterler de kostümsüz, ne bileyim. Küfretmek de istemiyorum. Başka hiçbir şeye benzemiyor aga. Şey vardır ya. Kendine güzel bir kıyafet almışsın sanmışsındır. Ama evde kıyafetin kötüleşme seviyesi. Çok kötü oynuyorum. En iyisi kupa kasalım. Bu arada soru cevap videosu gelecek. Yüzümü de göstereceğim. Ya zaten yüzümü profilimde görüyorsunuz.
Ama yani biraz. Yine kaybettik. En iyisi bir dakika, burun aktı. <coughs> Acaba videoyu durdursam mı? Ay kapatsam mı? Aman devam. Ay. Şimdi yüksek kupalarla girsem zaten eksi yiyeceğim. Bunu bildiğim için arkadaşlar bilerek düşük kupaya giriyorum. Yani düşükte en fazla şu altından kurtulmak istiyorum resmen. Bu kadar mı fark etmez. Kapıyı kilitliyorlar. Bu arada evdeyim. Aa! Ya eşhedü enne la ilahe illallah. Bir de oyun değiştirmem yok muymuş? Zaten boşa kullandım ki. Yo yo yo. Dur, kazanıyor. Aa! Uuu. Orada nasıl ölmeyi becerdin Allah aşkına? Orada annem bile ölmez. Tabi ölür de daha oyunu bilmiyor. Neyse. Ve win. Ama neyse, devam edelim. 1000 altın bir şey yaramıyor. Neyse, şunu yükselteyim bari de. İşime yarar. İşime yarıyor. Oo tamam, 8 seviye. Karakter çok kötü bu arada. Neyse tamam, 8 seviye. Kazandırma oranı var. Yani bu videoyu biraz daha uzatırım belki. 17 dakika, 20 dakika, 30 dakika. Şaka şaka, 30 dakika video yapmam ben çünkü annem var.
Bu arada böyle uzun videolar istiyorsunuz ve benim YouTube'a geri dönmemi istiyorsunuz. Zaten geri döndüm sayılır ama dönmedim. Her gün video gelemeyebilir. Gelebilir de yani her akşam annemi zorlarım. Zorlarsam gelir. Yani zorlayamazsam, yani zorlayıp da izin vermezse Allah verir. Allah Allah bilir. Şu otistik gibi oynuyor. Yani değil mi? Takımı ben kurtarıyorum bence. Aga lütfen kazanalım şu maçı. İmparator yeteği biliyorsun değil mi? Onun en son videosundaki gibi yapalım mı? Ama karakter yoksa aynı karakterle bir daha oynayacağım. Şimdi beni en son bu öldürdü. Genji'ymiş. Evet arkadaşlar, videonun sonuna yaklaşmak üzereyiz. Bugün gördüğünüz gibi bir aşamalı kastık. Bir normal kupa kastık. Bir aşamalı kastık. Bir tane daha aşamalı maçı oynayacağım. Canım istedi. Yani daha fazla nasıl video izliyorsanız, istiyorsanız, izliyorsanız ne ya? İstiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ya şimdi abone istesem beni yine bırakacaksınız. Bilmiyor mu? Neyse arkadaşlar, beni 50 abone olun. 50 abone olayım. Bari size canlı yayın yaparım ha. Sizi böyle o maçlara falan alırım. Beraber oynarız, kupa kasarız. Aşamalı kasarız. Bu arada videonun sonunda ID'mi göstereceğim. Neden sonunda? Öyle istiyorum. Neden sonunda? Çünkü arkadaşlar şimdi başta gösterince oraya geri sarmanız gerekecek. Kim uğraşacak geri sarmakla?
Değil mi? Ay ölüyor. <laughs> Bu arada en sevdiğiniz konular nedir diyecektim. Kaç para? Bana taktı. Meeple git başkasına saldır. Öldük. Normal. Normal. Bu hayat normal. Ender çıktı lan. <coughs> Neyse ben kim oldum? Hı. Ben kim oldum? Dark. Ha, dur maçım bitmesin. Darl'mış. Bu arada Darl oynarken ben fazla iyi değilim. Yani cidden fazla iyi oynamıyor. Arkadaşlar bir de bu son maç. Bir dahaki videoda daha fazla maç oynamaya çalışırım. Annem izin verirse. Bu arada yok. Ne yaş geldi. Hayret ediyorum. İlk kez karşıma bu kupada. Yani en fazla kaç kupasındır ki? Bu arada yavaş yavaş 30 bine kasıyorum, videoları gelecek. Yani 30 bine kasıyorum part 1, 30 bine kasıyorum part 2. Bunun gibi. Yani 30 bine de kasacağız. Aşamalı da oynayacağız. Aşamalı da oynayacağız. Hatta belki bir maçta oynamamı isteyen vardır. Bence yok. O zaman dur biraz bekleyeceğiz. Ne var sırada? Allah aşkına. İstediğinden ne yapayım yani? Ah.
Neyse arkadaşlar, ayrım bu. BARAN_MT35 yazarak şu kısma. Nereye girdim ya? Şuraya BARAN_MT35 yazarak beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Bu arada gelmiş. Ben bunu ölmüştüm. Ah. Mystery yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hepinize iyi akşamlar. Hepinize iyi bayramlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.